Beni böyle atacak mısınız?
Yok, kağıdı.
Ha.
Şöyle. Satürn'ü yan koymuş. Onu düzeltebilir miyim?
Bence şu ne biliyor musunuz? Merhaba arkadaşlar, üniversitemizin YouTube kanalında Kulüp 101 programındayız. Peki biz kimiz?
Uzay Kulübü!
Merhaba, ben Dilara, Uzay Bilimleri ve Araştırmaları Kulübü'nün başkanıyım. Şimdi sosyal medyada sizden çok sıkça gelen soruları cevaplandıracağız. Şimdi bunların arasında soru seçiyorum. Uzay Bilimleri ve Araştırmaları Kulübü'nün amacı nedir? Kulüp, üniversitede üyelerimiz arasında uzay bilimine meraklı olan öğrencilerle beraber astronomi, uzay bilimleri, uzay keşifleri ve uzay mühendisliği hakkında bilgileri, bilimleri beraber tartışıp, konuşup paylaşmaktır asıl amacımız.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Şimdi soru seçimi sırası bendeymiş. En sevdiğim renk kırmızıyı seçtim. Uzak Kulübü ne zaman kuruldu? Arkadaşlar 2018 yılında kurduk Uzay Bilimleri ve Araştırmaları Kulübü'nü. Zorlu ama güzel bir süreçti. O günden bugüne de birçok güzel etkinlikler yaptık arkadaşlarımla beraber. Teşekkürler. Evet, şimdi bir tane daha soru çekeceğim arkadaşlar. Bu sefer de sarı olsun. Uzay Kulübü'nün etkinlikleri nelerdir ve en büyük etkinliğiniz nedir? Arkadaşlar biz hava koşulları el verdiğince her hafta bir gözlem şenliği yapmaya çalışıyoruz. Onun dışında en büyük etkinliğimiz olarak NASA'dan Doktor Umut Yıldız getirmiştik. Tamamen unutamadığım bir gündü. Salon 1500 kişilikti. Hani merdivenler falan dolup taşmıştı. Unutulmaz bir gündü.
Hatta ben merdivende oturmuştum.
Merhaba, ben Tuğçe. Şimdi ben cevaplayacağım. Uzay kulübüne nasıl kayıt olabilirim? Dönem içi kayıt var mı? Şöyle kayıt olabilirsiniz. Senenin belli dönemlerinde kampüsümüzde kulüp standları kuruluyor. Bu standlara gelip kayıt olabilirsiniz. Bunun dışında bu standları kaçırdıysanız Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirsiniz. Onun için de dönem içi kayıt var, evet.
Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Sıradaki soru bende.
Şöyle alalım bakalım. Şimdi etkinliklere katılmak zorunlu mu? Etkinliklere katılmak arkadaşlar tabii zorunlu tabii ki de değil. Ama size katılmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü burada çok güzel etkinlikler yapıyoruz ve çok eğleniyoruz. Bu arkadaş ortamına dahil olmak istiyorsanız siz de mutlaka katılın.
Merhaba, ben Akçegül. Sıra bende. Şu yeşili alayım. Uzay Bilimi Kulübü'ne katılmak için herhangi bir ön bilgi ya da deneyime ihtiyaç var mı? Tabii ki de yok. Mesela ben Almanca öğretmenliği okuyorum.
Ben makine mühendisliği okuyorum.
Ben elektrik elektronik.
Gıda mühendisiyim.
Endüstri mühendisliği okuyorum ben.
Yani gördüğünüz gibi her bölümden var ve hani hiç düşünmeyeceğiniz bölümler bile var. Sadece merak gerekiyor ve aynen birbirimize bilgi paylaşma isteği gerekiyor.
Meraklı olmak önemli.
Kim ne öğrenmek isterse herkese açığız.
Sizi bekliyoruz.
Arkadaşlar astronomi toplum bilimidir. Lütfen gelin.
Bunu da atıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Emine Eslem. Bu kulübün başkan yardımcısıyım. Sıradaki soruyu ben cevaplayacağım. Şöyle bir alalım. Kulüp üyeleriyle nasıl iletişim kurabiliriz? Şimdi bizimle hem Instagram'dan hem de WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Ama tabii numaramızı bilmediğiniz için önce Instagram'a başvurabilirsiniz. Uzak Adana yazarak Instagram adresimizden istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz.
Hemen şuraya.
Bir yere uzak Adana yazabiliyor muyuz?
Tamam.
Son soru kalmış, onu da ben cevaplayayım. Yönetime nasıl katılabilirim? Öncelikle üye olmanız gerekiyor. Bütün üyelerin yönetim kuruluna katılmaya hakkı var. Her senenin başında genel kurul bir seçim yapıyor kulüplerin yönetim kurulunu seçmek için. Siz de katılıp aday olursanız ve seçilirseniz yönetim kurulunda olabilirsiniz. Çok gerildim.
Bu arada arkadaşlar Kulüp 101 programı bizi davet ettiği çok teşekkür ederim. <laughs> Yapalım. Hayır.
Bu arada
Yapmayalım değil mi?
Bir anda soyunuyoruz.
<laughs>
tamam hadi.
Yok yok.
Harika oldu bu arada.
Yapmayalım, boş ver.